Dikkat! Bu videoda kullandığım bütün görseller ZEC şirketine ve Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'ye aittir. Ve bu görseller hiçbir şekilde kötü amaçla kullanılmamıştır. O yüzden lütfen YouTube bu videoyu yanlış anlayıp da bana 2 hafta boyunca ihtar vermesin. Çünkü birinci ihtarımı Roblox Doors videosundan sonra aldım. Ve ikinci bir kez daha ihtar yemek istemiyorum. O yüzden de böyle bir uyarı yapayım dedim. Her neyse. Şimdi o zaman asıl video konumuza geçelim. Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'de direniş takımının hangi amaçla kurulduğu ve neyin ve amaçlarının tam olarak ne olduğunu anlatacağım arkadaşlar bu videoda. Hazırsınız o zaman hemen hızlıca videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar direniş takımı Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin 5. sezonunun 5. bölümü olan Yanılsama bölümünde hükümdarı yenme amaçlı Marinette, Alya, Nino ve Adrian'ın kurduğu bir gruptur. Bu grubun amacı şimdi birkaç saniye önce söylediğim gibi hükümdarı yenmektir. Ve Nino ile Adrian'ın bu gruptaki adları şu şekildedir. Nino Yoldaş Ketçap, Adrian ise Yoldaş Mayonez'dir. Ve Marinette'in bu gruptaki adı ise Yoldaş Beşamel'dir. Alya'nın adını unuttum, kusura bakmayın. Ve bu grubun ilk planı Gabriel Agreste'i kullanmaktır. Peki kullanmalarındaki amaç ne? Hatırlarsanız 5. sezon 4. bölümde Uğur Böceği ile Kara Kedi hükümdarın süper süper kötülere mucizeleri değişik bir şekilde verdiğini keşfetmişlerdir. Ve 5. sezon 5. bölümde Alya ile Marinette kendi aralarında telefonla konuşurken bunun köpek mucizesiyle mümkün olamayacağını söylemişlerdir. Çünkü o sırada topu görebilecekti. O sırada topu görürdük dediler. Ve bu yüzden de Nino Gabriel Agreste'e akumalama planı yapıp hükümdarın süper kötü, süper kötülere nasıl mucizeleri vereceğini deneyeceklerdir. Ve bu yüzden de Nino bir plan yapar. Plan ise Gabriel Agreste'in üzerine bir sürü yemek döküp onu sinir etmektir. Ve veli toplantısının olduğu gün Gabriel Agreste okula gelir. Ama maalesef ki Layla Bu planı gizlice onlardan duyup Gabriel Agreste'e ifşalamıştır. Peki Layla, Nino'nun bu planını nasıl Gabriel'e ifşalamıştır? Nino arkadaşlarını kazan dairesine çektikten sonra planı anlatmıştır ve Layla da onları gizlice dinlemiştir. Ardından ise Gabriel veli toplantısının olduğu gün okula gelir ve Layla onu merdivenlerde beklemektedir. Layla Gabriel'a hükümdarı güçlerini nasıl kontrol edebileceklerini görmek için, hatta dur şöyle anlatalım arkadaşlar. Layla Gabriel'a birkaç öğrencinin ona komplo kurduğunu söyler. Ve Gabriel da sakince planı öğrenerek merdivenlerden çıkıp sınıfa gider. Ve veli toplantısı başlar. Gabriel normal şekilde normal bir veli olarak konuşmaya çalışır. Ve Bayan Bustier de ona bir tane dosya doldurması gerektiğini söyler. Gabriel Agreste de pek pek umursamaz. Ondan sonrasında bizim direniş takımı ellerinde Gabriel Agreste'i kızdırmak için ellerinde kafeteryadan aldıkları yiyeceklerle gelir. İlk önce Marinette gelir ve Gabriel Agreste'in üstüne pizza atar. Gabriel Agreste pek tepki vermez. Ardından ise Adrien gelir. Adrien da babasının üstüne makarna atar. Gabriel Agreste yine tepki vermez. Ve Nino bu şey tepki vermemelerine karşı şunu der. O direniyor. Daha da çok işte orasını unuttum. Sadece şey hatırlıyorum. O direniyor der. Ve ondan sonrasında da Alya gelir ve Gabriel'in üstüne pasta atar. Ve ondan sonrasında da Gabriel planı öğrendiği için sinirlenmiş numarası yapar. Ve okuldan ayrılır. Ama okuldan ayrılırken Adrien'i de yanında götürür. Adrien babasıyla konuşmaya çalışır. Ama konuşamaz. Ve Adrien'in babası yani Gabriel bu planı öğrendiği için hemen kendi mekanına gidip hükümdara dönüşür. Ve Trix'in gücünü kullanarak kendi illüzyonunu yaratır. Adrien ise tam o sırada babasının ona sabah verdiği bağlılık yüzüğünü çıkarır. Çünkü çıkarmasaydı Gabriel o bölümde Adrien'in kara kedi olduğunu keşfedebilirdi. Ardından Adrien arkadaşlarıyla konuşmaya başlar. Ve arkadaşları ona babanla konuşalım, eminim ki her şey yoluna girecek der. Adrien de der ki çok düşüncelisiniz ama onunla konuşmak sadece işleri daha da zorlaştıracaktır der. Ve Adrien sesli. Ve Gabriel'ın illüzyonu Gabriel'ın odasında isyan etmeye başlar. Bu isyanlar Emily seni geri getirmeye çalıştım ama hiçbir işe yaramadı. Baba olarak görevimde başarısız oluyorum gibi isyanlardır. Ve ardından ise Gabriel kendi illüzyonunu akumalar. Ve daha sonrasında Uğur Böceği ile Kara Kedi bu illüzyonla savaşır. Ama bu savaş çok zorlu geçer. Çünkü Uğur Böceği ile Kara Kedi illüzyonla savaştıkları sırada Gabriel hükümdar halindeyken arı, horoz ve fare mucizesinin güçlerini almıştır. Ve onlar için kanalizasyonda pusuda beklemektedir. Ardından ise Kara Kedi'yi dondurur. Peki nasıl yapar? Fare mucizesiyle kendini küçültür ve kanalizasyonda pusar. Ve ardından ise Kara Kedi'yi dondurur. Uğur Böceği ise küçük küçük hükümdarları fark eder. Fark eder, fark eder ama bir şekilde fark eder. Çünkü Gabriel horoz mucizesiyle kendisine görünmezlik gücü vermiştir. Ama yine de bir şekilde yenmeyi başarırlar ve nasıl mı başarırlar? Gabriel'ın illüzyonu Akuma'yı reddeder. Ve Nino Gabriel Agreste'i de direniş takımına alır. Ama Gabriel Agreste'in hükümdar olduğunu bilmiyordur. Ve direniş takımının üyeleri artar. Ama bu üyelerin arasında Layla da vardır. Ardından bu grup 5. sezon 11. bölümde tekrardan Uğur Böceği'ne yardım etme amaçlı tekrardan harekete geçerler. Ve hükümdarı yenmeyi başarırlar. Ve onların yardımı sayesinde Uğur Böceği hükümdarın mucizelerin yapısının nasıl değiştirdiğini görür. Ve son olarak 5. sezonun final bölümünde direniş grubu sadece Ivan'ı robot halinden, yani mucizeleşmiş halinden kurtarır. Onun dışındakileri Birleşik Kahramanlarla ve Suha'nın kurduğu ekip yardımıyla ve Şangay'dan gelen Fei sayesinde yenmeye çalışırlar. Onun dışındaki diğer robotlar, yani mucizeleşmiş olanları. Ama başta ve ortalarda başarılı olsalar bile sonlarda başarısız olurlar. Ve gerisinde ise zaten hepiniz gerisini biliyorsunuz. Gabriel Marinette'i donduruyor, mucizeleri alıyor, dileğini diliyor ve bizim direniş grubu da bir havuz partisinde oluyor Gabriel'ın dileği sayesinde. Sonrasında ise Marinette gardiyan olarak bir karar alır.
Direniş grubuna ve direniş grubunda olmayan tüm herkese mucizelerini geri verin. Ve evet, direniş grubunun detaylı anlatımını arkadaşlar bu videoda yaptım. Peki neden böyle bir video yaptım? Arkadaşlar çünkü 6. sezonun çıkmasına daha çok var. Haliyle adamlar da haklı. Bir animasyon yapmak çok kolay değil. Çok bütçeli bir iş. Ve arkadaşlar 6. sezon çıkıncaya kadar da ben de böyle bir video yapayım dedim arkadaşlar. Umarım video fikrini sevmişsinizdir. Daha fazla böyle değişik Mucize ile Kara Kedi fikirleri veya böyle daha fazla değişik böyle çizgi dizi veya dizi film önerileri için bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklamada yine kullandığım kaynakların ve iletişim linkimin linki bulunuyor arkadaşlar. Açıklamaya bakmazsanız çok şey kaçırıyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Umarım detaylı anlatabilmişimdir. Umarım güzel anlatabilmişimdir bu direniş grubunu detaylı bir şekilde. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.